Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte arkadaşlar Süper Lig'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda arkadaşlarımızdan biri ateşi yazmış ki ben 5 gol attım arkadaşlar. Ben 5 gol yapmayacağım arkadaşlar. Ben penaltıda 5 gol atabilsem arkadaşlar, 6 gol atabilsem arkadaşlar, ben onu pert yapacağım arkadaşlar. Umarım atabiliriz. Hadi bakalım, girelim penaltıya arkadaşlar. Penaltıda ben şunu yapacağım. Arkadaşlar Topaş'ın ikinci bölüm gelmeyi istiyorsa arkadaşlar bu video like gelsin arkadaşlar. Bakalım kaç like gelecek. Arkadaşlar bakalım ne olacak yani. Tamam et. Şuradan al, vursana lan. Ay oğlum ne oldu? Of ya. Oha gol attı. Vay. Birinci golümüzü attık arkadaşlar. İşte bu. Bunu bilirim böyle. Atarız. Kaç dakika oldu bilmiyorum yani. Ne oldu lan? Atamadım lan. At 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 at. İşte budur. Şuraya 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 oğlum nereye attın ya? Ben şöyle var. Tamam tamam tamam. Yapma yapma yapma. Şuraya at. İşte budur. 4 yaptık arkadaşlar. Tekrar yapacağım. 4 gol yaptık arkadaşlar. 6 gol atmalıyız yani arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Ya böyle bir şey olmaz ya. Of. Ne oldu ya? 1-1 mi? Bilmiyorum. Ya o nasıl bir şut ya arkadaşlar? 2-1. 2-2. 3-2. İşte budur. 4-2.
Ya. At at at, hadi ne olur at. İşte budur. 5 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu lan? Pert oldu arkadaşlar. Arkadaşlar pert oldu. Ulvi pert oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya sizden 100 like istiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.